Gel diyorum da gelmiyorsun. İzle diyorum, izlemiyorsun. Biz sizi seviyoruz. Kurban olduğum yürüyorum. CT Haber'i izlemiyorsun. Bizi hiç de dinlemiyorsun. Sonra da uydu istiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Nevşehir'i geziyorsun. Kapadokya'yı biliyorsun. CT Plaza'ya gelmiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Ölüyorsun. Ekranlar açıldı mı ses gelir her yerden. CT Haber TV ile düşer gündem erkenden. Doğrular peşinde koşar, gözler yolda beklerken. Halkın sesi yankılanır, umutlar mı her yerde. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler. Her saat yenilik var, her manşet bir haber. Telefonlar çalar durmaz, her yerde gezer. İzleriz dört bir yanda, ekran başında bekler. Halkın gözü kulağı CT TV'dedir gözler. Dünya döner hızlanır, haberlerdir yan yana. CT TV yakalar her anı zamansızca. Gündem akar sel gibi, halkın diliyle burada. Her evde bir ışık yanar, CT TV ile parlar. Akıyor manşetler, köyden şehre dolanır. Dost meclisinde konuşur doğru her kelam. Yüreklerde bir umut, caddelerde yankılanır. CT Haber duyurur, tüm herkeslere selam. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler.
Hey hey, CT Haber TV. Hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV. Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler.
Atasay Özaltın astroloji programını sunar. Atasay Özaltın astroloji programını sunar.
Merhaba sevgili CT Haber TV izleyicileri. Bir astroloji programıyla daha karşınızdayız. Bakalım bu hafta burçları neler bekliyor? Koçlarla başlıyoruz. Sevgili koçlar, duyguların yoğunlaşacağı, finansal <clears throat> konuların öne çıkacağı bir dolunay. Yine dolunay etkisindeyiz. İşinizin gelirleri, ortak elde edilen kaynaklar, paylaşımlar, hisseli paralar alanında tamamlanma söz konusu olabilir. Miras, tazminat, burs, nafaka, emeklilik, prim gibi beklentileriniz varsa sonuçlanabilir. Riskli paralar, yatırım, spekülatif piyasalar alanında kayıplara bu dönemde dikkat etmelisiniz. Ve sevgili boğalar, burcunuzda meydana gelen yeni aydan sonra karşıt burcunuzda dolunay meydana geliyor. Attığınız tohumların büyüme ve şekillenme zamanı. Hedeflerinizi, planlarınızı hayata geçirebilir. Yeni kararlar alabilirsiniz. İlişkiler, eş, partner, ortaklar alanında sürpriz gelişmeler, evlilik kararı, işbirlikleri, anlaşma ve sözleşme söz konusu olabilir. Bu bazı haritalar için ayrılık, boşanma, bir ortaklığın bitişi şeklinde gerçekleşebilir. Yüzleşmelere çok açık bir dolunay. Bazı insanların gerçek niyetlerini göreceksiniz ve sevgili ikizler, çalışma koşullarınız, sağlığınız, günlük düzeniniz, alışkanlıklarınız alanında beklenmedik koşullar meydana gelebilir. İş hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilir, daha önce başvurduğunuz yerden haber alabilir, yeni bir çalışma düzeni kurabilirsiniz. Akrep dolunayı bazı yarım kalan konuları artık tamamlayacaktır. Çalışma arkadaşlarınız ya da üstleriniz değişebilir. Siz farklı bir göreve geçebilirsiniz. Ve sevgili yengeçler, aşk hayatınızda önemli gelişmeler, yeni bir tanışma, yeni bir flört, birlikteliğinizle ilgili verilecek önemli kararlar dolunayla öne çıkıyor. Uranüs sürprizli teklifleri <coughs> Sosyal ortamınızda ilginç haberleri, bazı arkadaşlıklarda yol ayrımlarını meydana getirebilir. Seyahat masrafları, çocukların harcamaları ya da kişisel masraflar artabilir. <coughs> Beklediğiniz bir para varsa kriz yaratabilir. Ve sevgili aslanlar, Akrep dolunayı Uranüs etkili. Sağlığınıza dikkat edin. Eşiniz, aileniz, ebeveynlerinizle ilgili konular önümüzdeki 10 gün öne çıkıyor. Gayrimenkul, toprak, miras konularında beklenmedik sürprizli gelişmeler, değişim, taşınma, kiralama, alım satım meydana gelebilir. Beklediğiniz bir hukuksal konu satış tamamlanabilir. Evinizin içinde tadilat, değişim yapmak isteyebilirsiniz. Ve sevgili Başaklar, Dolunay yeni planlar, projeler, fikir birliklerini öne çıkarıyor. İlişkiler, ortaklık alanında destek alacaksınız. Bir seyahate çıkabilir, planlayabilir, medya, ticaret işbirlikleri için yenilikler gerçekleştirebilirsiniz. Bir eğitim başlayabilir ya da tamamlanabilir. Kendi işinizi yapıyorsanız ticari bir anlaşma yapabilir, sosyal medyayı daha iyi kullanabilir, işinizi tanıtabilirsiniz. Ve sevgili teraziler, parasal konular gelir gider, bütçe, kazançlar ön planda, yatırım kararı alabilir, bir yatırımı tamamlayabilir, beklediğiniz bir satış varsa gerçekleşebilir. Kredi çekmek isteyebilir, bazı işbirliklerini sonlandırabilir, yeni bir işbirliğine başlayabilirsiniz. Eşinizin işi ve kaynakları ile ilgili gelişmeler yaşanabilir. Çocuklarınızla ilgili sürpriz harcamalar gündeme gelebilir. Sağlık masrafları çıkabilir. Nafaka ile ilgili gelişmeler yaşanabilir. Ve sevgili akrepler, sizin dolunayınız önümüzdeki 10 gün çok önemli. Sürprizli etkileri, ilişkilerde bitiş ve başlangıçları, kariyerde bir tamamlanmayı meydana getirebilir. Yaşamınızı, geleceğinizi yeniden yapılandırabilirsiniz. Artık sizin için yeni bir düzene geçiş zamanı. Evlilik, ayrılık, boşanma, yer değiştirme, pozisyon değişimi gündeme gelebilir. Mücadeleci olacaksınız. Ve sevgili yaylar, Akrep dolunayı arka planda gerçekleşiyor. Sırların ortaya çıkacağı, gizli düşmanlıklar, dedikodular, yüzleşmelerin yaşanması mümkün olan günler. Kendinizi zaman zaman yorgun ve kaygılı hissedebilirsiniz. Duygusal olarak bazı bastırılan duygular dışarı çıkabilir. <clears throat> Yanınızda çalışan, hizmet aldığınız, verdiğiniz kişiler, birlikte çalıştığınız insanların gerçek yüzleri görünür olabilir. Sevgili oğlaklar, kariyer hedefleri, sosyal gruplar, yeni projeler, ekip çalışmalarının öne çıkabileceği bir 10 gün. Vakıf, dernek faaliyetlerine katılabilir, bir projeyi tamamlayabilirsiniz. Başarınız görünür olabilir. Aşk hayatınızda tutkulu bir dönem. Para konularda riskli yatırımlara dikkat etmelisiniz. Harcamalar, kontrol dışı ödemeler, finansal kayıplara açık bir gökyüzü.
Ve sevgili kovalar, dolunay tepe noktanızda kadersel belirsiz olan konular netleşecek. Kariyer, aile ve duygusal hayatınız aynı anda önemli etkiler alacak. Yeni bir işe başlamak, iş değişimi, pozisyon görev değişimi, yer değişimi gibi etkiler devrede. Tayin, atama, şehir değişimleri söz konusu olabilir. Üstleriniz, yöneticiniz, çalışma arkadaşlarınız değişebilir. Ve son olarak sevgili balıklar, <clears throat> önümüzdeki 10 gün hukuksal dava, mahkeme, yurt dışı bağlantılı bir iş, başvurular, resmi işler alanını aydınlatacak. Bir eğitimi tamamlayabilir, yurt dışında bir okula başvuru yapabilir, bir akademik eğitimin haberini alabilir, sınavlara hazırlanabilirsiniz. Uluslararası ticari girişimlerde resmi işler, resmi kurumlarla ilgili konularınız varsa önemli gelişmeler de tamamlanabilir. Evet, bu hafta Dolunay'ın burçlar üzerindeki etkileri bu şekilde. Umuyorum Dolunay'ı mümkün mertebe yine sakin bir şekilde atlatırız. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Atasay Özaltın astroloji programını sundu.
Audio Jungle. Audio Jungle.